Selam.
Are you ready for it?
Umarım çok güzel bir gün geçirmişsindir, geçiriyorsundur ya da geçireceksindir ve bu videoyu seyredince enerjim bir tık daha artar ve günün güzelleşir. Bu videoda online eğitimde, bu karantina sürecinde evdeyken nasıl daha verimli ders çalışılır, nasıl daha verimli günler geçirilir ve birazcık böyle online eğitimin hackleri, taktikleri ayarında. Biliyorsunuz ben hukuk fakültesi öğrencisiyim ve bakın bunlar kitaplarımın sadece bir kısmı. Gerçekten keşke hepsi bu kadar olmasa. Ama bu kadarından daha fazlası. Ve o yüzden yani ben şu an e, ders çalışmayı bırakırsam, kendimi bırakırsam e, bu kitaplar yani sene sonunda finallerde benim içimden geçerler azıcık. O yüzden e, bu videoda online eğitim hackleriyle sizinleyim. Evet, ilk olarak gerçekten çok şiddetli bir şekilde tavsiye ettiğim bir şey var ki kendinize bir rutin oluşturun. Her gününüz birbirinin aynısı olsun demiyorum tabii ki. Hele benim gibi her şeyden çok çabuk sıkılan ve yeniliklere aşık olan bir insan bunu asla demiyor. Ama en azından belli başlı şeyler için kendinize bir rutin oluşturursanız gününüzü çok daha iyi bir şekilde organize edersiniz. Gün içerisinde mutlaka yapmanız gereken şeylerin ne olduğunu belirleyin ve en azından gün içerisinde onları o sırayla yapmaya devam edin. Şimdi bu söyleyeceğim şey için lütfen benden nefret etmeyin ama spor yapın. Biliyorum içinden veya dışından hemen ah bu youtuberlar, bu influencerlar ve çok sağlıklı gözükmeye çalışmaları ve mükemmel bir hayatları varmış gibi göstermeye çalışmaları diye söylenmeye başladın hemen. Ama gerçekten spor yapmanın, hatta şu karantina günlerinde fark ettim ki güne spor yaparak başlamanın bana daha ne kadar fazla verimli bir gün geçirdiğini gördüm. Hem bana daha fazla enerji verdiğini hem de o gün içerisinde daha dinç olduğumu gözlemledim. Böyle çok çok fazla terleyeceğin, böyle saatlerce kas çalışacağın, koşacağın bir spor rutini oluşturmana gerek yok. Böyle on dakikalık bir pilates, yoga ya da bir on dakikalık yürüyüş, egzersiz yapmak inan bana sana çok çok fazla enerji verecek ve daha günün başından çok enerjik olacaksın ve buna sen de inanamayacaksın. Şimdi bu söyleyeceğim şey belki herkese hitap etmeyebilir ama hazırlanmanın bana kendimi çok daha verimli hissettirdiğini gözlemliyorum. Tabii ki normalde dışarı giderken giydiğim gibi böyle süslü kıyafetler, gömlekler, kot pantolonları, topuklu ayakkabılar, ne bileyim böyle full makyaj falan yapmaktan bahsetmiyorum. Ama en azından pijamalarımı çıkartıp ev içerisinde hem rahat edebileceğim hem de kendimi güzel hissedebileceğim şeyleri giydiğim zaman gerçekten o günü çok daha verimli geçiriyorum. Böyle güzel ev kıyafetleri giyeyim, azıcık makyaj yapayım, saçımı yapayım, parfüm sıkayım. Gerçekten kendimi çok daha iyi hissediyorum. Tamam, belki o gün içerisinde beni kimse görmüyor.
Ama ben kendim görüyorum ve zaten aslında bu giyinmenin, süslenmenin en önemli noktası bu. Sen kendini iyi hissedeceksin. Temiz hava ve oksijen beyni en çok açan ve dinç tutan şeylerden bir tanesi. Sabah uyandığında perdeni aç, camı aç, odanı bir havalandır. Ki zaten bugünlerde doktorlar bile odaları havalandırmanın ne kadar önemli bir şey olduğundan bahsedip duruyorlar. Daha sonra istersen balkona çık, istersen camdan dışarı bak, bir temiz hava al. İnan bana çok daha iyi hissedeceksin. Bir sonraki şey bence en önemlilerden bir tanesi ki çalışma alanının toplu olması. Buna direkt yatağını bile topla diyerek başlayacağım. Çünkü yatağın dağınık görürsen her an tekrardan yatağa atlamak isteyebilirsin ve inan bu kararı almak çok çok kolay. Ve tabii ki sadece yatak da değil. Derse başlamadan önce ihtiyacın olan her şeyi masana koy. Bilgisayarın, şarj aleti, kalem, defter, kitap, her an ekstra bir şey yazman gerekirse diye müsvedde kağıtların. Online ders sırasında bir şeye ihtiyacın olursa kalkıp o şeyi aramakla uğraşmamak için her şeyinin yanında olduğundan emin ol. Ve masanda fazlalıklar olmasın. Örneğin ben ceza hukuku dersine giriyorken masamda borçlar hukuku kitabının ya da borçlar kanununun olmasının çok da bir mantığı yok sanırım. Onu masamın yanındaki dolaba o an koyabilirim ve ders boyunca dikkatimi dağıtmaz. Sen de masanda fazlalık bence bulundurma. Benim günümü gerçekten çok çok daha fazla verimli geçirmemi sağladığını fark ettiğim bir şey var ki yapılacaklar listesi oluşturmak. Tabii ki şu saatte kahvaltı et, yok şu saatte tuvalete git falan filan yaz demiyorum. Ama o gün içerisinde bu normal temel ihtiyaçların dışında yapmak istediğin şeylerin bir listesini oluşturabilirsin. Ve o gün mutlaka yapmak istediğin, önceliğin olan üç tane şeyi ayrı bir yere yazabilirsin.
Ya biliyorum böyle yapılacaklar listesi oluşturmak çok böyle influencer vari geliyor olabilir kulağa. Ama gerçekten mesela gün içerisinde bir şey yaparken o şey yaptıktan sonra yanına tik atacak olmayı bilmek beni çok motive ediyor. Ve günün sonunda öncelik olarak belirlediğim şeylerin yanına tik görmek, yani onları yapmış olduğumu görmek de beni çok mutlu ediyor ve diyorum ki tamam o zaman bugün verimli geçmiş. <laughs>
Ve kendine mutlaka boş vakit ayır. Mesela hepimiz eve geldiğimizde bütün kıyafetlerimizi bir kenara bırakıp koltuğa atlar, Netflix açıp en sevdiğimiz diziyi seyreder ya da YouTube'a girip Ezgi Selek'in kanalına gireriz. Değil mi? Bunu yapıyoruz. Aynen bu karantina sürecinde de gün içerisinde kendine böyle zamanlar mutlaka ver.
Mesela ben böyle şu an bahçeye çıkıyorum ve böyle hani dersten kalkıp temiz hava almak, başka bir şeyle uğraşmak bana çok iyi geliyor. Zaten kimse böyle sabahtan akşama kadar evdeyiz, madem evdeyiz sapık gibi, deli gibi çılgınca ders çalışalım diye bir iddiada kimse bulunmuyor. Ama en azından normal yaşamımızdaki rutinimizi, yapmamız gereken şeyleri elimizden geldiğince bozmamaya çalışmak ve onu devam ettirmek aslında önemli olan bu dönem.
Kendini kandırma. Bazen çalışma masasında otururken elimizde telefon, Twitter timeline'ını üçüncü kez yenilerken bulabiliyoruz kendimizi. İşte bu noktada aslında kendimize karşı dürüst olmalı ve o anda ders çalışmadığımızı kendimize itiraf etmek zorundayız.
Yani elinin şu hareketi yaptığını görüyorsan eğer hemen telefonunu al, kenara bırak ve hemen dersinin başına dön. Instagram'daki storyler, Twitter'daki tweetler, WhatsApp'ındaki mesajlar ya da snaplerin sen telefonu tekrar eline aldığında yine seni orada bekliyor olacaklar. Ama bazen çalışma masasının başına ders çalışırken hiçbir şeyi anlamıyor olduğumuzu fark ettiğimiz o anlar oluyor. Çünkü beynimiz bir robot değil ve o da yoruluyor tabii. İşte o noktada ara ver. Azıcık yatağına uzan, git kardeşinle uğraş. Biraz kitap oku ama ara ver mutlaka. Masanın başında aralıksız bir şekilde beş saat geçirmek değil zaten önemli olan. Bunu dedikten sonra da bir diğer önemli şeye geliyorum ki
daha fazla çalışma, daha verimli çalış.
Gerçekten bir şeyi kaç saat yaptığından ziyade önemli olan şey o şeyi kaç saat verimli bir şekilde yapıyor oluşun. Sayfalarca on saat boyunca tüm kitabın mükemmel notlarını çıkartmak yerine iki saatte çok daha sağlam bir ezber çalışmasıyla o notların hepsini ezberleyebilirsin.
Bunu da bana hukuk fakültesi öğretti. Çünkü böyle bir sürü kitap ve yüzlerce yüzlerce sayfa olduğu için hani böyle mükemmel not çıkartmanın e, asla mümkün olmadığını anladım ve dedim ki mükemmel, muazzam notlara sahip olma. Konuların hepsi güzel bir şekilde burada olsun kafanda.
Ama demem o ki verimsizce sabaha kadar on sayfa okuyayım, şimdi on dakika telefona bakayım, yirmi sayfa daha çalışayım, sonra gidip kendime bir kahve alayım diye diye böyle sabahlayacağına iki saat her şeyi bırakıp sadece dersinin başında oturursan her şeyi iki saatte bitirirsin ve zamanı çok daha verimli bir şekilde kullandığını görmüş olursun. Ve sonra da kendini çok daha iyi hissedersin. Şimdi hepimizin bu karantina döneminde daha da fazla yaptığı ve önüne geçmekte çok da zorlandığımız bir şey var ki
Şimdi yarın ne okulum var ne işim var. O zaman neden sabahlayarak sabaha kadar film izlemiyorum ki? Zaten yarın öğlene kadar uyurum.
Bu cümleyi hiç kurmamış olan var mı? Eğer gerçekten varsa o kişiyi kanalıma davet edeceğim ve burada herkesin önünde o kişiyi alkışlayacağım. Biliyorum yarın yapacak zorunlu bir işiniz olmadığında geç yapmak bize en mantıklı seçenekmiş gibi geliyor. Bunu benim için de uygulamak gerçekten çok zor ama hep gördüğüm bir şey var ki o gece sabahlayıp bir sonraki gün bire ikiye kadar uyuduğumda o günüm çok çok verimsiz geçiyor. Hatta hiçbir şey yapmadan geçiyor açıkçası.
Gerçekten çok çok fazla kişinin yaptığını bildiğim ve aslında benim de yaptığım bir şey var ki kendimizi hep şöyle kandırıyoruz. İşte ben gece insanıyım, ben geceleri daha verimliyim, ben gündüz o kadar verimli olamıyorum diyoruz. Yani bunu eminim çoğu kişi diyor. Ama aslında bu gerçekten tam olarak bizim kendi kafamızda uydurduğumuz bir şey bence. Bazen saat on iki olduğunda çoktan beş tane işi halletmiş olduğumu görüyorum ve, ve onu fark etmenin hazzı gerçekten o kadar büyük oluyor ki. Böyle asla demiyorum ki işte saat yedide kalkın, beşte uyanın falan, asla böyle bir şey yok. Hani en azından kendine böyle küçük challenge'lar koy. Kendini sına. En fazla ne kadar erken kalkabiliyorsun yani. dokuz olsun, on olsun, çabala yani gerçekten.
Şimdi evimizde olduğunda hepimiz kendimize ev işlerine veriyoruz. Temizlik yapıyoruz, odamızı topluyoruz.
Ama normalde karantinada olmasak, şu an okulda olsam Bu işleri yapmayacaktım değil mi?
O yüzden bence en azından normalde okulda olduğun zaman dilimlerinde evde de bu işleri yapmayı bırak. Ne olursa olsun onları yapma. Online dersin normal yaşamındaki rutinlerin bittiğinde zaten o işleri yapmak için zamanın senin yine olacak. Kötü bir gün geçirebilirsin. Bazen o gün sadece yatakta yatmak, bütün gün tavana bakmak, bir sürü abur cubur yemek, akşama kadar dizi film izlemek isteyebilirsin. Günün sonunda da bugünüm ne kadar verimsiz geçti, bugün hiçbir şey yapmadım diye üzülebilirsin. Bunlar çok normal. Zaten normal yaşamda da böyle günlerimiz olmuyor mu? Böyle bir gün yaşadığında her gününün öyle olmak zorunda olmadığını hatırlat kendine. Çünkü biliyorum çok klişe ama her gün yeni bir mucize için bir fırsat. Bunu sakın unutma. Yapmak istediğin her şeyi yapabilecek potansiyel senin içinde var. Sadece kendine bunu her zaman hatırlat. Ve kendine çok dikkat et. Başka videoda görüşmek üzere.